Bu hafta peki Bitcoin'de neler oluyor? Onchain verileri bizlere neler söylüyor? Price Action, teknik analiz, likidasyon, Türev-Spot, bunlar bizlere neler söylüyor? Birazdan bunların hepsini beraber konuşacağız. Eminim bu videoyu izledikten sonra da çok güzel fikirlerle videodan ayrılmış olacaksın. Dilersen hemen başlayalım. Şimdi dostlar, öncelikle on-chain verileriyle başlamak istiyorum. Benim on-chain verilerini ne kadar önemsediğimi de artık biliyorsunuz üç aşağı beş yukarı. Her neyse, önce bir günlüklerle başlayalım. Sonra da kısa vadede de neler yapabiliriz bunları konuşalım isterseniz. Şimdi M V R Z Score bize ne diyor? Gördüğünüz gibi dostlar, şuradaki direnç noktası her zaman olduğu gibi noktası noktasına çalışmış ve buradan tepki almışız. Ve bu grafiğimiz aşağıya doğru kıvrılmış. Ya bunun da ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Bir sonraki destek noktaları da şu gördüğünüz çizgi olabilir dostlar. Ama buraya kadar da düşüş beklentisine sahip olabiliriz. Yani M V R V Z Score bize diyor ki dirençten tepkimi aldım. Birazcık daha düşebilirim. Şuradaki destek noktalarına düşebilirim. Ama burayı da güzel takip et diyor. O destek noktasından da tepki alabilirim diyor. Kısaca M V R V Z Score bize bunları söylüyor. Peki NUPL grafiğimize bakalım. NUPL grafiğimizde neydi? Yatırımcıların duygu durumlarını. Bunu size detaylı şekilde de anlatmıştım. NUPL'da dostlar aynı şekilde gördüğünüz gibi direnç noktasından, şurada bir direncimiz var. Direnç noktamızdan aşağıya doğru sekmiş. Buradan bir tepki almış, noktasal bir tepki almış ve aşağıya doğru dönmüş. Beklentim şuradaki şu çizgiyi görüyorsunuz, destek noktasına inmemiz ve ardından da bir tepki yükselişi olması. Short term holder NUPL'a da bakmak istiyorum. Bu en önemli desteklerden biri olan şu desteğimize görüyorsunuz zaten nokta nokta ona değmiş. Yani arkadaşlar bakın, gerçekten on-chain çok güzel bir şey. O kadar fazla destek ve direnç olarak çalışmış ki ya biz resmen buradan short gir, buradan long gir, bunları söylemiş bize. O yüzden bu veriler çok önemli. Bu verileri takip etmek zorundayız. Evet, price action falan da bize güzel şeyler söylüyor. Fakat bence kesinlikle öncelikle on-chain'den başlamak gerekiyor analizlere. Naçizane tavsiyem. Çoğu grafik kendine bir direnç bulmuş ve dirençten aşağıya doğru dönmüş. Biz de ne yapacağız? Buradaki destek noktalarını bekliyor olmamız gerekiyor. Şimdi isterseniz bir de saatlikte bakalım. Bu da kısa vadeci arkadaşlar için. Ama şunu da söyleyeyim. Benim bu videoyu çektikten sonra da bu veriler değişecektir. Saatlikte, yani kısa vadede çok keskin bir destek noktasındayız. Net bir şekilde gördün değil mi? Gerçekten çok net bir şekilde gözüküyor. Bakın şuraya çizgiyi getiriyorum. Noktası noktasına destek noktasındayız. Ayrıca geçenki pump'tan sonra da tam dirençten dönmüş. Bakın arkadaşlar, böyle bir nimet işte on-chain. Buradan da ne beklerim ben? Kısa vadede ufak bir tepki yükselişi beklerim. N U Bunun kısa vadesine de bakmak istiyorum. Gördüğünüz üzere bu da aynı şekilde güçlü bir desteğe döndüğünü görüyoruz. Yani bu da demek oluyor ki ufak bir tepki yükselişimiz gelebilir. On-chain verilerimiz bu şekildeydi. İsterseniz şimdi de türev ve spot verilerimize bakalım dostlar. Bunlardan her videomda da bahsediyorum. Hatta dün Para Mühendisi Twitter kanalımızda da bunları, bu verileri paylaştım. Düşüşün derinleşebileceğini sizlere söyledim ve ardından sadece iki saat sonra bu düşüş geldi. O yüzden bu verileri de çok önemseyin dostlar. C V D spot, yani spot'tan Bitcoin alımları düşüyor. Bu bizim için maalesef ve maalesef negatif bir durum. En sonki pump'ta, son yükselişte çok güzel spot alımları gelmişti. Yani bu suni bir yükseliş değildi. Spot alımlarıyla sağlıklı bir yükselişti. Ama sonra bu büyük cüzdan sahipleri satışa geçti. Oranın bile altına düştük, görüyorsunuz. Bu bizim için tehlikedir. Ayrıca spot satışları gelirken funding rate'in de yeşile dönmesi bizim için negatif bir durum. Open interest verisinin açılan işlem sayısı oluyordu bu arkadaşlar. Ufak da bir özet geçmiş olayım. Artık üç aşağı beş yukarı benim videolarımı izliyorsanız hepsinde bunları size göstermeye çalışıyorum. Açık işlem sayısının da artmasıyla beraber bu iş long squeeze'e dönebilir. Çünkü spot'tan da satış var. O yüzden dikkatli olmanızda da fayda var. Bir diğer verimiz de tekrardan spot alımları ve fiyat. Size neredeyse her videomda veya Twitter'daki postlarımızda sürekli bas bas bağırıyorum değil mi? Taker liquidity alımlarıyla fiyat öyle ya da böyle kavuşur diye. Bakın hala arada çok büyük bir gap var. Ama bu fiyat ve alımlar bir şekilde buluşacak. Ya spot verisinin yukarıya geldiğini göreceğiz ya da fiyatın oraya kavuşmak için, taker alımlarına kavuşmak için aşağıya ineceğini göreceğiz. Bu veri çok çok önemli. Ben bu veriyi çok önemsiyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Taker likidite alımlarıyla fiyat yüzde yüz buluşuyor arkadaşlar. Kesinlikle buluşuyor. Bunun bir kaçarı yok. Önceki zamanlardan da görüyorsunuz. Her defasında bu alımlar ve fiyat buluşmuş. Bu veriyi o yüzden takip etmenizi sizlere de öneriyorum. Likidasyon kısmına geçecek olursak da dostlar, sizlere likidasyon haritası nasıl yorumlanır bunun hakkında da bir video çektim. En kısa zamanda da bunu da sizlere paylaşacağım ve bu grafikleri çok daha iyi yorumlamaya başlayacaksınız. Şimdi mıknatıs etkisi, yani ne tarafta likidasyonlar fazlaysa, ne tarafa yakınsa oraya mıknatıs gibi çekilir diyebiliriz. Ya videoda da bahsedeceğim. Bunları teker teker toplayarak da ne tarafta daha fazla likidasyonlar var bunu görebilirsiniz. Siz eğer market maker olsaydınız ne tarafa gitmek isterdiniz? Ne tarafta daha fazla likidasyon var? Nereye gidersem benim avantajım olur? Bunu düşünmek durumundasınız arkadaşlar. Ha benim fikrimi soracak olursanız short'ta bu kadar likidasyon birikmişken bence bu noktalara evet gelebilir ama on-chain'de de gördüğünüz gibi hafif bir yükseliş bekliyoruz. Sizlere bu grafikleri de sık sık Twitter'dan güncelleyerek paylaşacağım. Hem Para Mühendisi'nde hem Coin Mühendisi kanalında. Peki bize Grafiğimiz ne diyor? Aslında hem aşağıda hem yukarıda bizim için önemli olabilecek order bloklarımız ve gaplerimiz var. Bunların da ne anlama geldiğini sizlere zamanla tabii ki de öğreteceğim. Ama şu anlık biraz sayılara odaklanalım. Şöyle hatta günlükte bakmak istiyorum dostlar ki biraz daha netleşsin kafamızda. Ya öncelikle hani sizlere de high time frame'den, yani en yüksek zamandan en düşüğe doğru bakmanızı tavsiye ediyorum. Bizim için önemli olan nokta neresi? Şu noktayı korumamız gerekiyor. Bu noktada ne? yirmi altı bin yüz seksen altı. on iki Eylül'den beri gelen yükselişin bozulmaması için bu noktayı kırmamamız gerekiyordu. yirmi altı bin yüzleri kırarsak işler çok tatsızlaşır dostlar. Buradaki range'in en aşağısına, yani yirmi beş bin üç yüz noktasına gideriz. Biraz daha kısa vadedeki zaman dilimine baktığımızda gördüğünüz gibi iki kere bu range'i geçmeye çalışmışız ama tutunamamışız. Tekrardan range'e dönmüşüz. Dostlar, bu range bizim için önemli. Yani yukarıdaki otuz bin seviyelerine gelmemiz için buranın kırılması gerekiyor. yirmi sekiz altı yüzlerin kırılması gerekiyor. On-chain verilerinde Workbench'e bakalım. Workbench'te ne oluyor? Bazı verilerin birleştirilmesiyle, yani sentezlenmesiyle, beraber kullanılmasıyla oluşturuluyor. Bu veride kırmızı çizgiyi ne zamanki yukarı kesmişiz, keskin yükselişler gelmiş. Tam tersi. Ne zamanki fiyat aşağıya doğru kesmiş, bu defa da düşüşler gelmiş. Peki şu anda neredeyiz? Bu kırmızı çizgiyi biz ne yapmışız? Bu S T H Realized Price'ı direnç olarak kullanmışız ve oraya çarpıp geri dönmüş. Bakın az önce yirmi sekiz bin noktaları dedik değil mi? Peki bize on-chain verisi ne diyor? Bakalım. yirmi yedi bin dokuz yüz noktası hemen hemen aynı, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar birbirini tamamlıyor. Yani bu yüzden sizlere bas bas bağırıyorum. On-chain Price Action beraber kullanın. Aslında bunlar birbirinin tamamlayıcıları. Ne yaptık? On-chain verilerinde biraz daha uzun vadeye baktık. Ne gösteriyordu bize? Direnç noktasından sektiğimizi gösteriyordu. Biraz daha kısa vadeye baktığımızda on-chain'de destek noktalarında olduğumuzu gösteriyordu. Bu da ne demek oluyor? Ufak bir tepki yükselişi gelebilir demek oluyor. Türev ve spot verilerine baktığımızda hatırlıyorsun değil mi? Spot satışlarının geldiğini görüyorduk. Bu da bizim için negatif bir durum olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ayrıca taker alımlarla fiyatın da buluşacağını ve arada büyük bir boşluk olduğunu gördük. Ardından ne yaptık? Likidasyon haritasına baktık. Likidasyon haritasında aşağıda daha fazla likidasyonun biriktiğini gördük ve en sonunda grafikte yirmi altı bin yüz noktasının korunması gerektiğini, aksi halde düşüşün derinleşerek yirmi beş bin dört yüz noktalara gelebileceğini konuştuk. Dediğim gibi dostlar, bu verilerin hepsini teker teker nasıl yorumlayabiliriz? Bunları da zamanla çekmeye çalışacağım sizler için. Her çarşamba günleri de Coin Mühendisi kanalına sizleri bekliyor olacağım. Benim, hatta bizim en büyük motivasyonumuz da yorum atmanız dostlar. Lütfen yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Ayrıca bu yorumların hepsini teker teker okuyorum. Hepinize de cevap vermeye çalışacağım. Diğer sosyal medya hesaplarımızdan attığınız bütün mesajlara da ekipçe cevap veriyoruz. Gelin birlikte konuşalım, tartışalım ve birbirimizi geliştirelim. İncelememizi istediğiniz başka veriler varsa bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Moral bozmak yok dostlar. Biz bu piyasadan çok iyi kazanacağız. Haftaya görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak dostum.